Selam arkadaşlar. Bugün makyajımı ve saçımı yapacağız. Kahvemle beraber. Şimdi maşayı şeyinden bir çıkartalım. Maşam bu. Bunu açmam lazım. Bunu nasıl yapacaksınız diyeceksiniz. Yaparım ben, yaparım. Onu da başarırız. Kablosu ne kadar uzun fark edersiniz değil mi? Şimdi ben bunu bir ısıtıp geliyorum. Bu arada kullanacağım malzemeler böyle kıskaçlı toka ve bu fön tarağı. Maksimum sıcaklığa ulaşsın, geleceğim. Bu arada arkadaşlar arkadan sesler falan gelebilir. Annem teyzemle konuşuyor şu an. Şimdi arkadaşlar maksimum şeye ulaştı. Şimdi nasıl yapacağımı göstereceğim. Bütün e, işte perçemlerimi mi dersiniz, perde kahkülümü dersiniz. Onların bütün hepsini önüme alıyorum. Sonra bunları bakın böyle yapıp sadece ısındırıyorum. Arkada ayna var, ona bakarak yapacağım. Sadece ısındırıyorum. Isındırdıktan sonra hemen şunu sarıyorum. Bu kadar. Böyle sardım. Bununla da arkadan şöyle tutturuyorum. Bu kadardı. Ama e, çok hızlı yaptığım için hala sıcak. Onun için sadece birkaç yerlerimi daha böyle e, şey yapıyorum. Saçım çok kötü, bir dakika. Cine benziyor olabilirim. Çünkü akşam saçımı topuz yapıp uyuduğum için sabaha kadar da öyle kaldığı için böyle görünüyor. Bu kadar kabarık değil ya göründüğü kadar. Neyse. Şimdi ben buraları kıvırtmayı acayip çok seviyorum. Şimdi hemen bir doladık. Bekleyeyim bir ben. Bayağı bekledim. Şimdi açıyorum yavaşça. Bu çok güzel olmuyor mu? Aa, çok az yapmasını istemiyorum aslında. Bakın şu görüntü olsun yeter bana. Çünkü en son şey yapacağım için e, tarayacağım için bukleleri bozulacak. Onun için çok fazla özenmemeye özen gösteriyorum. Özenmiyorum yani. Şimdi buna bu da bir beklesin. Herhalde otururken bütün her yerimi kıtlattım şu an. Neyse kalsın.
O yüzden kahvem güzel. Şimdi bir saçımı bekleyeceğim. Oha, bu çok tatlı oldu. Çok az olmasını istemiyorum. Bakın. Şimdi burayı da yapalım.
He, gelcilerdir.
Biraz önce Ecrin Su Çoban'ın, ah elim yandı. Ecrin Su Çoban'ın şeyini izliyordum. Okulun ilk gününü. <laughs> Çok değişik birisi aslında Ecrin Su Çoban. Ben bekleyip geliyorum. Şimdi ben bir hayalimi anlatayım. <laughs> Ben voleybolcu veya beden öğretmeni istiyorum.
Haber var mı acaba? Fadime'nin bacısından bir haber var mı?
Şunu da söyleyeyim, ben şu an e, neyse söylemeyeceğim. Kaçıncı sınıfa gittiğimi söyleyecektim de söylemeyeceğim. Bekleyeyim ben. Benim hayalim şey böyle bana hediye göndersinler falan değil. Dediğim şeyler olma, o istemediğim şeyler bu arada. Bu da çok tatlı oldu. Hmm.
Fatoş, Nilüfer zaten çocuklarını göstermiyormuş adam da.
Neyse. Çok tatlı olmuş aslında.
İstanbul'a gelmiş kardeşleriyle. Ben İstanbul'da bulamamışlar.
Neyse. Şimdi yine arkadan arkalardan bir tane alıyorum.
Geri Maraş'a Hep öyledir zaten de İstanbul'dalarmış.
Tamam. Hayır. Burası olmuyor.
Kardeşleriyle ne Başakşehir'de mi İstanbul'a gelmiş.
Şu engelliyor onun olmasını.
Bulamamışlar. Geri Maraş'a gelmiş.
Şimdi şöyle yaptım.
Adam zaten çocuklarını hiç göstermiyor.
Mecburen arkalardan yapacağız.
Adam çocuklarını göstermiyor, biliyor musun? Adam çocuklarını göstermiyor.
Ya of. Ay. Delirdim. Neyse.
Acaba diyorum ayrıldığına seviyorum.
Olmadan işte olmadı neyse. Böyle burada soğusun. Ben de makyajımı yapayım. Güneş kremim bitti. Sinoz bu arada. Kullandığım güneş kremi. Heh. Onu kullanıyorum. Ah. Bu arada akıyor. Bunun için çok hızlı kullanmaya gerek kalmıyor. Böyle yapıyorum. Bir tane daha video çektim arkadaşlar. Ama onu öylesine çekmiştim. Bir dakika. Bir tane daha video çekmiştim ama onu masamda çekmemiştim. O yüzden şuramda alnıma falan hiç yaymamışım.
Teyzem niye gelmiş kız?
Onun için şu an makyaj masamda yapıyorum.
Fatoş teyzem niye gelmiş? Teyzem niye gelmiş?
Mesut'un yanına mı gelmiş?
Şimdi söyleyeyim, bu üç bir arada gibi bir şeydi. Yani güneş kremi, böyle fondöten gibi bir şeyler var içinde. Tamam, şimdi güzel oldu, yaptık. Şimdi ne söyleyelim? Kapatıcı olur. Kapatıcı süreyim. Evet, kapatıcı için üç tane kullanıyorum. Bunların ikisi fondöten, bu direkt kapatıcı. Böyle bir markasını bilmiyorum, üstüne oje döküldü. Yine bilmediğim bir markanın bu var ve Müjgan'ın bunu. Şimdi bu biraz koyu, bu biraz açık, e, bu daha koyu, bu da çok açık. Bunun için üçüncü bir arada kullanıyorum. Mesela şunları, bunu, bu arada bu çok yoğun olduğu için bunlar da, bu da, bu da çok cıvık gibi bir şey. Böyle. Bunları böyle yaptım. Şimdi diğer pembeyle bunu bir ayartalım. Şimdi bu da çok yoğun oldu. Allah. Neyse, onu da şöyle şuraları kullanıyorum. Bunu da göz kapağımın üstüne kullanıyorum.
Ne bileyim vallahi dediğim gibi.
Bu, bu highlighter olarak da güzel oluyor aslında. Ama highlighter değil. Parlatıyor yani. Tek onu demek istedim. Çok ses geldiği için e, az az yapıyorum. Çekiyorum yani. Şimdi buralara geldik. Şimdi onları yayıyorum.
Ay Fatoş inanmazsın, bir tane deterjan aldım.
<laughs> Bir dakika. Kapıyı kapatıp geldim şimdi. Annemler çok konuşuyorlar abi. Şu an bok gibi görünüyor. Bir dakika. Düzeltmem hemen geliyorum. Fırçayla düzelttim şimdi. Güzel olmaya başladı. Ay, allık olarak hani rujlarını falan kullanırlar ya. Ben de lip balm kullanıyorum. Bunu dudak için kullanıyorum. Bunu da biraz bittiği için, de bozuk olduğu için falan böyle e, allık olarak kullanıyorum. Bayağı da iyi oluyor. Şimdi allık bronzer falan onlara geldik. Şimdi allık olarak ben bunu kullanıyorum yine işte. Bunu böyle şöyle sürüyorum. Şöyle çeneme. Bu kadar. Yani allığım da var aslında. Hemen gösteriyorum. Bu allık olarak kullanıyorum yani. Böyle şimdi neydi bronzer. Şimdi böyle Bir yanlış çekebilirim bakın. Böyle böyle yapıyorum. Ben çok yapamıyorum ya. Neyse şuralarda yapalım. Bitsin. Şimdi size highlighter olarak kullanıyorum dedim ya. Tam ortasına şöyle pıt pıtlıyorum. Sonra şu ortalarına pıtlıyorum yine. Şu ortaya. Bu kadar. Aa! Hemen fırçamla dağıtacağım bu kez. Sabahtan beri kahvemden içmiyorum. Allah kahretsin. Allık yedim resmen. Çok kötüydü tadı. Neyse. Tek e, şuralar kaldı. Bir de şuralar kaldı. Neyse. Şu an can çekiyor gibiyim. <laughs> Ciddiyim. Bu kez kahvemi düzgün içeceğim. Yine düzgün içemedim. Önce bununla bir dudak nemlendirelim. Dediğim gibi arkada ayna var. Ona bakarak yapıyorum. Başka bir yere bakmıyorum. Şimdi lip balm'ın üzerine Rossi'nin böyle bir şeyi var. Ucunu açamıyorum bakın. Onun için böyle kullanıyorum ama yine de sürülüyor. Böyle üst alt yanlar tek. Birleştirmiyorum bile. Neyse. Böyle oldu. Şimdi bunları dağıtıp geliyorum. Biraz önce dudağım bok gibi çıkmış. Affedersiniz ama şu an düzeldi. Şimdi üstüne lip balm gibi bir şey süreceğim. Lip balm değil aslında. Gloss gibi bir şey. Şimdi dediğim gibi bunu süreceğim. Yani çekmiyor sandım, onun için durakladım. Kiremit tonları çok güzel oluyor bence. Böyle. Anne gülme artık. Zaten bir gülüyor diye çekip çekip siliyorum ya. Neyse. Şimdi taşırdım. Onları bir yapıp geliyorum. Bugün de bu gloss'u sürmeye karar verdim. Çok parlak olduğu için sadece yanlara süreceğim. Da. Çok parlak ve çok pembe. Mükemmel ama. Bitti bu kadar. Birazdan saçımı açacağım. Oluyor ya. <laughs> Yamulmuş yine. Of. Direkt kıvırıştırım bu çileyi çekmeyin ama çok güzel oluyor.